Tarif Sokağı'ndan herkese merhabalar. Bugün sizlerle çok kolay yapımıyla gerçek tiramisu'yu aratmayacak nefis tadıyla pratik yalancı tiramisu tarifimi paylaşmak istedim. Bu tarif hem çok hafif hem de bir o kadar lezzetli olmasının yanı sıra oldukça da kolay hazırlanıyor. Kolay ve pratik bir tatlı tarifi arıyorsanız bu tarif tam size göre. Tarife geçmeden önce sizlerle daha fazla tarif paylaşabilmem adına henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Dilerseniz kolay yapımı ve nefis tadıyla pratik yalancı tiramisu tarifime geçelim. Öncelikle uygun bir tencereye 2 su bardağı sütü, 5 yemek kaşığı toz şekeri ve 100 gram labne peynirini alın. Peynir dağılana kadar orta ateşteki malzemeleri hızlıca çırpın. Ardından süt çok ısınmadan bir yumurta sarısını da ekleyip çırpmaya devam edin. Bu adımda sütünüz çok sıcak olmasın. Yumurta sarınız da oda sıcaklığında olsun. Son olarak 2 yemek kaşığı unu da ekleyip kremayı çırpmaya devam edin. Kremanın yapımında dikkat etmeniz gereken ikinci nokta ise aralıksız olarak kremayı çırpmış olmanız. Kremanızı aralıksız olarak çırpmazsanız un dağılmayacak ve topaklanacaktır. Son olarak koyulaşıp kıvamını alan kremayı ocaktan alın ve 15 dakika oda sıcaklığında dinlendirin. Yarım çay bardağından biraz fazla sıcak suda 2 tatlı kaşığı granül kahveyi çözdürün. Bu adımda isterseniz filtre kahve veya varsa espresso kullanabilirsiniz. Ardından 20 adete yakın kedi dili bisküvisini sırasıyla her iki yüzeyini de kahvede 2-3 saniye tutun. Ve bisküvileri tatlıyı yapacağınız kalıbınıza dizin. Ben bu ölçülerle küçük borcamdan biraz daha küçük bir kap kullandım. Daha fazla yapmak istiyorsanız ölçüleri orantılı olarak artırabilirsiniz. Dinlenen kremayı hızlıca karıştırıp kedi dili bisküvilerin üzerine yarısını dökün ve kremayı dağıtarak yüzeyini düzeltin. Ardından bisküvileri ıslatma işlemini bir önceki adımda yaptığınız gibi tekrar yapın. Ve diğer bisküvileri dizdiğiniz yönün tersi olacak şekilde bu adımdaki bisküvileri dizin. Kedi dillerini de kahvede çok tutmamaya çalışın. Yoksa hemen parçalanacaktır. Son olarak kalan kremayı da bisküvilerin üzerine dökün ve dağıtarak üzerini düzeltin. Ardından kremanın üzerine bir tatlı kaşığı kakao ve bir tatlı kaşığı Türk kahvesini eleyerek serpin. Ve tiramisu'yu buzdolabında en az 3 saat dinlendirin. Bu adımı mutlaka uygulayın ve 3 saatin altına inmemeye çalışın. Kolay ve pratik yapımı, nefis tadı ve şık görünümüyle yalancı tiramisumuz hazır. Kafelerin, pastanelerin vazgeçilmezi, İtalya'nın en meşhur tatlısı tiramisu'yu yapmak işte bu kadar kolay.
Kedi dili bisküvili yumuşacık kremalı bu nefis tatlı hem çok hafif hem de bir o kadar pratik. Kolay bir tatlı tarifi arıyorsanız mutlaka denemelisiniz. Üstelik hem iç yapısı hem de sunumu pastanelerdekini asla aratmıyor. Tarifimi beğendiyseniz YouTube kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın.